O ismi ne?
Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı nedeniyle tüm makamlar çocuklara kalırken Bursa Büyükşehir Belediye Başkanlığı makamına da üç yeni başkan oturdu. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş makamını Cavit Çağlar İlkokulu dördüncü sınıf öğrencileri Hasan Eren Turna, Ayşenur Kaya ve Burcu Çiçek'e devretti. Geleceğin başkanları için heykeldeki tarihi binada devir teslim töreni düzenlendi. Makam koltuğuna oturan geleceğin başkanları talimatlar da verdi.
Alo Nurullah Bey. Bana bana Bursaspor forması, şortu ve Bursaspor'un bir maçına bilet ailemle birlikte ve bir adet Bursaspor'la ilgili top istiyorum.
Alo, merhaba. Ben yeni belediye başkanıyım.
Ya buyurun başkanım.
Ee, ben Cavit Çağlar İlkokulu'nda okuyorum. Bütün dördüncü sınıfların yüz yetmiş kişiyiz. Ücretsiz hayvanat bahçesine e, gezi düzenlenmesini istiyorum.
Belediye başkanıyım.
Buyursunlar.
Ee, okulumuzu, okulumuzda ağaç dikimini istiyorum. Ağaçların dikilmesini istiyorum. Okulumuz Cavit Çağlar İlkokulu'nun.
Anlaşılmıştır başkanım.
Bahçe düzenlemesi.
Üç evladımıza, Cavit Çağlar İlkokulu'ndan üç evladımıza e, okul müdürleri ve öğretmenlerin nezaretinde, velilerin nezaretinde makamları teslim ettik. Gerçekten ben gelecek adına çok heyecanlıyım. Şunu biliyoruz. Sokakları altından döşesek kıymeti yok. Onlar bizim geleceğimiz, onlar bizim ümidimiz, her şeyimiz. E, dolayısıyla bu makamlarda bizim e, takdir edersiniz ki vekaleten baktığımız, halkın temiz oylarıyla seçimle görev başına getirip ve yine seçimle bir başkalarına devredecekleri makamlar. Dolayısıyla bu makamların gerçek sahipleri onlar.